Merhaba arkadaşlar, ben bugün ok yaptım. Onu göstereceğim. Harika bir ok. Bakın böyle çekiyor, atıyor. Yani ben ok atmayı biliyorum. Ok atmayı biliyorsanız harika gidiyor. elli metre. elli metre kare filmini biliyorsanız o kadar uzun gidiyor. İlk önce kalemizi alıyorsunuz. Bu kağıttan ok yapımı yazın. Harika bir şey. İlk önce şunun içine koyuyorsunuz. Bakın şunun içine. Ona koyuyorsunuz. Böyle çekiyorsunuz, atıyorsunuz. Ben şimdi atmayacağım çünkü bazı kişiler ok olmasını çok istiyor. Yani onları kıskandırmamak için, e, utanmasınlar, ağlamasınlar diye ben atmayacağım. E, bu arada bir bilgim daha olsun. Şöyle de atabilirsin. Atabiliyorsan yani. Çalışman lazım. E, böyle yapıyorsun arkadaşlar. Siz şöyle soruyorsunuz değil mi? Neden bu iş elektronik videosu çekmiyor? Neden yapmıyor? Biz sıkılıyoruz, hiç beğeni atmıyorsunuz. Çünkü ben şöyle istiyorum. Yani elektronikleri bırakın. Ben videoları falan iz- izliyorum. Herkes kafasını elektroniğe takmış yani. Yani başka bir şey yapamıyor. Böyle yapar, böyle yaparsanız büyüdüğünüzde hiçbir yani çöpçü olursunuz. Hiç ister misiniz çöpçü olmayı, yerlerde çöp temizlemeyi, birisinin işlerini yapmayı, eliniz kolunuz kesilmesini? O yüzden şöyle yapın. En iyisi. Bak ben bugün ben de öyleydim. Bugün hiç ya yemin ederim ki bir kere ekran açmadım. Bilgisayardan şeyler yaptım. Aletler kağıttan. Ama o kadar eğlendim ki inanamazsınız. Yani bu videom çok olmadı. Lütfen artık şöyle bana beğeni verin. Lütfen bir, biraz iki bin beğeni falan olsun. Elektronik video atmayacağım. Çünkü zarar oluyor. Gözlerime zarar oluyor. Ve büyüyünce de artık hiç iş yapamıyorsun. Kör oluyorsun. O yüzden yani sizden rica edersem videolarıma biraz like atıp biraz da elektronikleri bırakır mısınız? Siz düşündüğüm için diyorum. Bir, bu videoda görüşürüz. Yorumlara istediğiniz elektronik hariç e, videoyu söyleyin. Hemen yaparım. Benim